Lineer diferansiyel denklem dy bölü dx artı pxy eşittir qx şeklinde yazılabilen diferansiyel denklemlere deniyor. Burası y'nin türevi. Y'nin bir katsayısı var. X'e bağlı bir fonksiyon ve burası x'e bağlı bir fonksiyon olarak ifade edilmesi gerekiyor. Şimdi burada <coughs> bu diferansiyel denklem nasıl çözülür? Bir integrasyon çarpanıyla çözülebilir. İntegrasyon çarpanı dediğimiz mu x bir integrasyon çarpanı. Bu integrasyon çarpanı ile lineer diferansiyel denklemi çarparak diferansiyel denklemi bir ifadenin türevi olarak ifade ediyoruz. Ancak bu ayrıntılara girmeden <coughs> basitçe çözüm nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Mu x eşittir e üzeri integral px dx olarak ifade ediliyor. Ve integral e üzerindeki eksponansiyeldeki integrali aldıktan sonra bu integrasyon çarpanını elde ediyoruz. <clears throat> Ve çözüm şu oluyor. Lineer diferansiyel denklemin çözümü y eşittir 1 bölü mu integral mu q dx artı c oluyor. Burada integralin çözümü nasıl yapılıyor? <coughs> Bu sonuç nereden geliyor? Her tarafı integrasyon çarpanıyla çarptığımız zaman <coughs> bakın her tarafı mu x'e çarpalım. Mu x'e çarptığımız zaman e üzeri integral px dx çarpı dy bölü dx artı e üzeri px çarpı buraya e üzeri integral px dx olarak yazacağım. Y eşittir qx çarpı e üzeri integral px dx. Şimdi burası e üzeri integral px dx ile y'nin türevidir. Dikkatli baktığımız zaman e üzeri integral px'in türevi px çarpı e üzeri px dx çarpı y'dir. E üzeri integral px'in türevi burasıdır. Birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı e üzeri integral px dx çarpı y'nin türevi. Yani burası e üzeri px dx çarpı y'nin türevidir. O zaman <coughs> buraya Bu ifadeyi d e üzeri integral px dx çarpı y bölü dx olarak ifade edebilirim ben. O zaman burası qx çarpı mu x diyeyim buna da artık. E üzeri integral px dx'e mu x diyeceğim artık. Burada da mu x diyeyim. D mu x çarpı y bölü dx oldu burası. Dolayısıyla burası qx mx. Şimdi qx mu x. Bu dx'i bu tarafa atarsam dx'i buradan kaldırdım. Buraya attım. İki tarafın da integralini alırım. Mu x çarpı y integral qx mx dx oldu. Burası artı c oldu. Burayı integrali artık ortadan kaldırdım. Y o zaman ne olur? 1 bölü mu integral mu q dx artı c olur. Bu <coughs> formülün çıkarılışı da bu şekilde. <coughs> Çarpımın türevini burada integral olarak çıkarılışını da yapmış oldum. Şimdi çıkarılışını siliyorum ve lineer diferansiyel denkleme dair lineer diferansiyel denklem örnekleri çözeceğim. Şimdi bir tane lineer diferansiyel denklem yazalım ve buradaki formülü uygulayalım. Örnek y kare artı xy çarpı y'nin türevi eşittir 0. <coughs> Bu diferansiyel denklem lineer diferansiyel denkleme benzemiyor. Ancak her tarafı y'ye böldüğümüz zaman ya da x y'ye bölelim her tarafı. Y'nin türevi artı y kare bölü xy eşittir 0 oldu. Y karenin karesiyle y gitti. Bakın düzenlediğim zaman y'nin türevi yerine dy bölü dx yazayım. Dy bölü dx lineer diferansiyel denklemin genel ifadesine benzetelim. Artı 1 bölü x çarpı y eşittir 0. Burası px'im benim. <clears throat> Burası da qx'im. Bakın burası x'e bağlı bir fonksiyon oldu. Bu tarafta x'e bağlı bir fonksiyon. Qx eşittir 0 fonksiyon oldu. Dolayısıyla bu bir lineer diferansiyel denklem. Y'nin türevi artı x'e bağlı bir fonksiyon çarpı y eşittir qx şeklinde bir fonksiyon. Bu lineer diferansiyel denklemi şimdi çözümünü yapalım. Mu x eşittir e üzeri integral px dx. Yani 1 bölü x dx. Yani e üzeri ln x oldu. Buradan e üzeri ln x x'tir. E ln birbirini götürdü. X'tir. Mu x'i x buldum.
Mu x x ise <coughs> her tarafı x'e çarpıp bir ifadenin türevi şeklinde ifade yapabilirim ya da direkt lineer diferansiyel denklemin çözümünün ne olduğunu yazıp fonksiyonları yerine yerleştirerek yapabilirim. 1 bölü mu integral mu q dx mu x çarpı qx dx artı c'dir burası. Şimdi benim qx'im 0 zaten. Burası qx 0 olduğu için 0 oldu. 0 artı c oldu burası. Yani burası c bölü mu oldu. Mu da x, c bölü x olarak lineer diferansiyel denklemin çözümünü direkt elde ederim burada. <coughs> Demek ki diferansiyel denklemin çözümü y eşittir c bölü x imiş. Genel çözüm budur. Diyelim ki bir başlangıç koşulu verseydi özel çözümde elde edebilirdim. Y1 eşittir 2 verseydi diyelim ki y1 eşittir 2 verseydi y1 eşittir c bölü 2 yazacaktım. Pardon, c bölü 1 yazacaktım. Eşittir 2 olacaktı. Buradan c2 olacaktı. Y eşittir 2 bölü x özel çözüm olarak elde edecektim. Bu da bir özel çözüm olacaktı. Lineer diferansiyel denklemin çözümü bu şekilde.